Teknobiyotik TV'den herkese merhaba. Bu videomuzda elimizde olan ürünlerle bedavaya nasıl hoparlör yaparız ve cep telefonu ya da akıllı cihazlarımızdan nasıl 3 kata varan sesi hem de daha dip bas ses kalitesiyle nasıl alırız hızlı bir şekilde onu anlatacağız. Şimdi bedavaya hoparlör nasıl yapılır hemen başlayalım. Her videomuzun başında olduğu gibi Teknobiyotik TV'ye abone olup bildirimleri açarak kanalımızı en yakından takip edebilir, çekiliş ve indirimlerden haberdar olabilirsiniz. Bu arada sitemizden yapacağınız alışverişlerle de Teknobiyotik TV'ye destek verebilirsiniz diyelim. Ve hemen bedavaya nasıl hoparlör yaparız ona geçelim. Bildiğiniz gibi cep telefonları arkadaşlar son zamanlarda serçe parmağımızın yarısı kadar inceliğe ulaştı. Bu videomuzda LG G7'yi kullanacağız. Ne kadar ince olduğunu görüyorsunuz. Bu inceliğin bir bedeli var. Dolayısıyla normalde hoparlörlerde olması gereken akustik kalın yapı ya da ne diyelim ona tünel yapısı gerçekleşemiyor. Sonuçta dolayısıyla telefonların sesleri belli bir tizlikte maalesef ki kalıyor. Bu videomuzda bedavaya ya da en azından evinizde bulabileceğiniz malzemelerle rahatlıkla yapabileceğiniz bir hoparlör tipinden bahsedeceğiz ve ses çok ciddi oranda değişiyor, artıyor. Eğer Bluetooth hoparlör almaya paranız yoksa ya da Bluetooth hoparlörün pili bitti bitmedi gibi düşünüyorsanız, herhangi bir yere gittiğinizde elinizdeki imkanlarla daha iyi telefonunuz ve tabletinizden ses almak istiyorsanız bu tekniği uygulayarak kendi varyasyonunuzu oluşturabileceksiniz birazdan. Şimdi hemen başlayalım. Biz Starbucks markasını temsilen burada yapmıyoruz ama şu anda bulabildiğimiz kahve içilebilen herhangi bir kaliteli burada görmüş olduğunuz gibi bardak videomuzun ana malzemesi olacak. Bunun da sebebini söyleyeceğiz. Çünkü evlerimize marketlerden kolayca alabildiğimiz en ucuz bardağı da biz örnek olarak aldık. Hepsinin sizlere sesini ve ses seviyesini, tınısını dinleteceğiz. Öncelikle şundan bahsedelim. Bunu yapmak için bardağa ihtiyacınız var. Karton bardağı ya da karton bardak gibi tünel yapısına sahip bir ürüne ihtiyacınız var ve cep telefonunuzu nasıl konumlandıracağınızı belirlemeniz gerekiyor. Biz LG G7'yi kullanacağız. İki tane kesici cihazımız var. Biri falçata, diğeri de arkadaşlar neşter. Özel saplı. Bu her evde olmayabilir ama falçatayı bulmak biraz daha kolay olabilir. Dilerseniz makasla da yapabilirsiniz ancak biraz daha zor oluyor. Şimdi bunları belirttikten sonra öncelikle tespit etmemiz gereken şey ne? Cep telefonu veya tabletimizin hoparlörü nerede? Biz LG G7 ile yapacağız bu işi. LG G7'nin hoparlörü alt tarafta. Ve aslında üst tarafta da bir hoparlörü var kulağımız için. Ama esas ses verdiği yer şu arka bölge. Dolayısıyla burayı bir cihazın içine konumlandırmak oldukça zor. O yüzden ana hoparlörüne odaklanacağız biz bu videoda. Aynı şeyi iPhone 10'la da yaptık. Dolayısıyla onda da ana hoparlörün olduğu yeri kıstırdığınız zaman sistem gayet başarılı çalışıyor. Sizlere şimdi canlı sesi dinletelim. Ardından sırayla bu bardakların sesini dinletelim ve bu işin nasıl yapıldığını kısaca özetleyelim.
Bu arada da tabii farklı ses seviyelerini dinlemeniz için biz bu bardakları farklı çaplarda aldık. Nedeni ise farklı malzemelerin farklı akustik tınıları olması. Örneğin bu bulabileceğiniz en ucuz malzemenin tınısı gerçekten kötü. Sadece bardağın küçük olmasından değil, aynı zamanda bu bardağın malzemesinin kalınlığı, ses çarpıp tünel etkisiyle büyüyerek çıkması gerekiyor. Aynı şey küçük Bluetooth hoparlörlerde geçerli. Daha evvel Xiaomi'nin tuzluk hoparlörünü de, tuzluk gibi olan mini bu Bluetooth hoparlörünü de sizlere tanıtmıştık. Bu tarz bir hoparlörü de mesela böyle konumlandırdığınız zaman, yani bunda tünel olmadığı için bazı sesler daha az çıkabiliyor. Ancak bunlar tabii ki paralı, pahalı satın aldığınız hoparlörler. Şimdi hemen öncelikle cep telefonumuz üzerinden bir müzik dinleyelim ve bunun arasındaki farkı gösterelim sizlere. Bu işi standartize edebilmek için cep telefonumuzun hoparlöründen eşit mesafeye koymaya çalışacağız. Aynı şekilde bardaklardan da mikrofonu eşit mesafeye koyacağız. Şimdi yaka mikrofonumu çıkarıyorum. Ve standart telif hakkı sıkıntısı olmayacak bir müziği. Öncelikle telefonu masadan havada tutuyorum. Bunun da sebebi masadan havada ve masanın yüzeyine değdiğindeki ses farkını duyabilmeniz. Çünkü ses dalgaları masaya çarptığı zaman daha güzel bir tını verecek. Çünkü hoparlörümüz masaya yakın olacak. Bakın birazdan ikisinin farkını da duyacaksınız ve hak vereceğinizi tahmin ediyoruz. Başlatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bas sesler IKEA masamızın kağıt bir masa olduğu için akustiğiyle beraber çok daha güzel hale geliyor. Dolayısıyla sesin vuracağı ve titreşim yapacağı bir yüzeye ihtiyacı var bas sesler için. Biz de burada bardaklarla bunu oluşturmayı hedefliyoruz. Şimdi mikrofonu tekrar yakama takacağım ve sırayla öncelikle bu bardakları alacağız ve tekrar aynı mantıkla sizlere aynı müziği tekrar farklı boyutlardaki ürünlerle göstereceğiz. Öncelikle mikrofonumu yakama aldım. Ve en küçük boy, en ucuz boy, en ucuz malzemeyle başlayalım. Bir de bu kesimi nasıl yaptığımızdan bahsedelim. Şimdi biz neşter kullandık ama şöyle bir durum var. Telefonunuzun kalınlığını öngörmeniz gerekiyor ve Öncelikle küçük kesikler kesmenizi öneriyoruz. Çünkü büyük yaptığınız zaman bardak direkt çöpe gidiyor. Bu bardağı açtığınız kesiğin telefona sıkışıyor olması lazım. Şu şekilde. Bakın ben şu anda bıraktığımda telefondan düşmüyor. Bu da bu kesitin belli bir çapta olmasından dolayı. Daha büyük keserseniz ya da kalın keserseniz telefonunuz düşecek. Şu şekilde yaptığınızda başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şöyle yüzeye koyup bırakabiliyorsunuz. Veya biz daha önce dondurma çubuklarından bir stand yaptık. Dolayısıyla bunu siz de yapıştırarak ısı tabancasıyla ya da sıcak silikonla, uhuyla yapabilirsiniz. Bunun üzerine göstereceğiz size daha pratik olacağı için. Görmüş olduğunuz gibi stand tarzı bir şey varsa ve bunu da basit bir şekilde kendi evinizde olan malzemelerden yapabilirsiniz. Dilerseniz bir bardağı ortadan da keserek telefonunuzu içine takabileceğiniz bir standı bardaktan da yapabilirsiniz. Yani bu işi hiç başka bir malzeme kullanmadan, yapışkan kullanmadan sadece iki bardaktan da yapma şansınız var. Şimdi aynı mesafeden farklı karton bardaklar üzerinden sesimizi tekrar dinleyelim. Sesin bir miktar metalik olduğunu görüyorsunuz bu malzemede. Şimdi bir boy büyük Starbucks'ın karton tarzı daha kalın olan ürününe geçelim arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, mikrofonumuzu da tekrar aldık. Starbucks'ın ürününe geçtik. Bardağına tekrar dinliyoruz aynı mesafeden. Bardak büyüdükçe bas seslerin arttığını, tiz seslerinde daha temiz çıktığını görüyoruz. Aynı şekilde bu bardakların malzemeleri de daha kalın. Şimdi ikinci boya geçeceğiz. Bir boy daha büyük bardağımıza geçtik şu anda.
Evet, bardağımızı büyüttük. Şimdi en büyük boy bardağa geçiyoruz arkadaşlar. Özel olarak teknobiyotik etiketleriyle hazırladığımız. Teknobiyotik hoparlörünü büyük olarak tasarladık. Bir miktarda boyadık. Teknobiyotik etiketiyle de süsledik. En büyük boy bardağı arkadaşlar bu şu anda. Kafelerde genelde kullanılan. Daha büyük boy bardaklar için belki mısır patlak satılan kapları da düşünebilirsiniz. Ancak orada hoparlörün sesi çarptıracağı yerin mesafesi de uzayacağı için çok iyi bir ses olmayabilir. Biz bundan büyüğünü açıkçası çok önermiyoruz. Hem masaüstü kullanım açısından da çok pratik olmayacaktır. Şimdi hemen sesi dinlemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Bu videomuzda sizlere aslında hoparlör, tekrar yaka mikrofonumuzu yerine takalım. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Bu videomuzda sizlere evinizde bulunan malzemelerle çok basit bir şekilde cep telefonu veya tabletinizden ne kadar güçlü bir ses alabileceğinizi canlı olarak göstermeye çalıştık. Amacımız şuydu. Özellikle de kasaları incelen cep telefonlarında bas seslerinin azalması sebebiyle daha güzel bas sesler, bizim size telif hakkı sebebiyle çalamadığımız birçok müzikte yaptığımız testler sonucu elde ettiğimiz kanaat şu. Özellikle de akustik gitar, normal yavaş müzik dinlediğinizde enstrümantal, bunun içinde klarnet, trompet veyahut da tambur tarzı enstrümanlar olabilir. Akustiği fazla enstrümanların hepsinde çok daha güzel ses elde ediyorsunuz. En azından orta boy bu kalın bardaklarla. Evinizde bulabileceğiniz ucuz bardaklar maalesef ki çok metalik bir tını veriyor. Dolayısıyla kaliteli bir karton bardak bularak bunu deneyebilirsiniz. Bu bardaklar 50'şer 150 paketler halinde genelde satılıyor. Dolayısıyla herhangi bir yere gittiğinizde bardağı saklayıp bunu bedavaya yapmaya şansınız var. Son derecede mutlu olacağınızı düşünüyoruz. Ancak keserken büyük kesmemeye özen gösterin. Biz neşter kullandık ve oldukça küçük kesiklerle başlayıp telefonumuzu biraz aslında soka çıkara deneyerek hangi yerde telefonumuzu taktığımızda tutabiliyor, bunları denedik. Bu önemli. Büyük keserseniz bardak çöpe gidiyor. Eğer elinizde tek bardak varsa sonra tekrar bardak almanız gerekiyor. Bir diğer önemli konu da Telefonunuzun hoparlörünün nerede olduğu. Eğer standınız bizim burada yapıştırarak yaptığımız ve sizlere sergilerken kolaylık olsun diye kullandığımız standınız yoksa üzülmeyin. Kendiniz de yine böyle yapıştırarak basit bir şey yapabileceğiniz gibi çubuklardan doğrudan hoparlörü taktıktan sonra telefonunuzu yere de koyabilirsiniz. Bu şekilde yine aynı şekilde güçlü bir ses alırsınız. Tek hoparlör kullanmamızın ya da tek bardak kullanmamızın sebebi menüleri kullanma kolaylığı ve mobil cihazınızda bir eksiklik yaşamamanız. Neredeyse bu şekilde kenardan aldığınızda, çok büyük boy bardak kullanmadığınızda oyun bile oynayabilirsiniz. Film de izleyebilirsiniz, oyun da oynayabilirsiniz. Çünkü görüntüden çok fazla işgal etmiyor alan, görmüş olduğunuz gibi. Ama sonuçta sizdeki hoparlör daha farklı bir yerdeyse ve bardağın daha fazla içeri girmesi gerekiyorsa o zaman tabii ki senaryonuz değişebilir. LG G7'de bardak fazla görüntüden ve hoparlörün olduğu yer sebebiyle buradan alan çalmadığı için rahatlıkla oyun da oynanabilir, film de izlenebilir ve bunu çok ciddi güzel basla ve güzel sesle yapabilirsiniz ve bedavaya. Teknobiyotik görmüş olduğunuz gibi özel versiyonda burada sizlere tanıtmış olduk. Videoyu faydalı bulduysanız arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Paylaşarak daha fazla izleyici ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Teknobiyotik'ten yapacağınız alışverişlerle kanalımıza destek olabilirsiniz. Siz de denediğiniz farklı varyasyonlar olursa fotoğraflarını çekip videomuzun altına link olarak da paylaşabilirsiniz. Sizlerin de hayal gücünü böylece herkes görmüş olur. Bir yandan bizler de sizlerden bir denemeleri izlemiş oluruz diyelim. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere.